Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle sabah yatağımdan kalktım, C S güncellemesi gelmiş diye Twitter'ımı açtım, baktım ve güncellemenin geldiğini gördüğüm zaman çok mutluydum. Ta ki şu sayfaya tıklayana kadar. Dedim ki o the real M V P, havalara bak, güncelleme ismine bak falan filan yaptım. Sonra aşağıya okudum ve bir gördüm sadece beş tane map gelmiş. Ya evet, bu bir güncelleme videosu fakat maplerin üstüne konuşacağız. Ve e, kalan C S iki operasyon ihtimallerini ya da diğer herhangi bir şeyi farklı bir videoya e, saklayacağım. Çünkü bunun otuz dakika olmasını istemiyorum. Şimdi e, ne görmüştük hatırlarsınız, ben sizlere daha önceden de söylemiştim. Yeni mapler ekleniyor ve e, Valve'ın kendisi, yani Steam'in kendisi bu map'i tasarlayan arkadaşlardan maplerin düzeltmelerini istiyorlar. Bunların düzeltilmesini istenildiği anda da e, map designerları biliyor ki bu arkadaşların mapleri şeye eklenecek, oyunun kendisine eklenecek ve bunu rahat bir şekilde paylaşıyorlar. Zaten buradaki beş map'in beşi de e, yaklaşık olarak iki üç haftadır eklenileceğini bilinen map'lerdi ve benim de aklımdaki fikir şuydu. Buraya beş tane yeni map geliyorsa e, bunların bazılarının koleksiyon map'leri olabilir dedik. Bunların bazıları operasyona yönelik olabilir dedik ve bunlarla birlikte güzel şeyler görebiliriz dedik. Fakat biz sadece beş tane map ekleyelim, burada kalalım demişler. E, onun dışında değişiklikler oldu mu? Tabii ki de oldu ama en azından elimizdeki beş map'e bir bakabiliriz. Elimizde Pool Day, o O G Pool Day, hatta ve hatta doğru hatırlıyorsam Kukri bıçağı hakkında bir video çektiğim zaman Pool Day'in kendi map'ini de çekmiştim. Daha e, community map'indeyken, yani daha oyun içinde resmi olarak eklenmemişken. Mills, Terra, Memento ve Assembly adında toplamda beş tane yeni map'imiz var ve bu map'lerden bazıları Wingman'e, yani iki versus ikiye, bazısı silah yarışına, Gun e, Race'e, bazısı da direkt casual moda geliyor. Hiçbirisi competitive'e, yani Dust iki, Mirage, Overpass tarzındaki haritaların yerine hiçbirisi gelmeyecek arkadaşlar. Buradaki e, gelen haritalar tamamen oyun daha casual oynayan, eğlencesine oynayan arkadaşlar için. Yani e-spor anlamında bir güncellemesi yok gibi de düşünebilirsiniz. Tabii ki de burada belli başlı maplerimiz var. E, dikkatimizi çeken ilk map'ten başlayabiliriz. Burası Pool Day. Zaten bundan bahsetmiştik. Hatta ve hatta C S iki Source iki motorun ilk geçtiği dönemde buradaki inflatable dediğimiz e, şişen yastıkların, ördeklerin, ne bileyim e, yatakların üstüne bıçakla attığımız zaman da hatta ve hatta patladığını görmüştük. Bence çok güzeldi. Ufak tatlı bir map. Ben zaten Pool Day'i her zaman sevmişimdir. Bir sürü oyunda buna benzer e, bu O G map'ten çıkan bir sürü olay oldu. E, burası silah yarışı için gelecekmiş ve burada silah yarışı oynanacakmış. Bence çok dar bir map oynanılabilmesi için ama eyvallah dediğim, en azından Pool Day'i görmekten mutlu olduğum maplerden bir tanesi. Burada Assembly var. Assembly bizim iki versus iki Wingman maplerimizden bir tanesi olacak arkadaşlar. Burada iki versus iki bir şekilde Wingman oynanacak.
Ee, ve map'i nereden tanıdık geliyor diye düşünebilirsiniz. Bilmiyorum hiç oynadınız mı ama zamanda Warface diye bir oyun vardı. Ve ben map'in tamamen orada alındığına çok eminim. Ee, özel olarak araştırmadım fakat Warface denilen bir tane oyunda buna benzer bir tane ee, map vardı ve direkt gözümü esti yani, dedim aha lan bu Warface mi dedim. Çünkü hatırlıyorum yani, çok net bir şekilde hatırlıyorum. İlk oynadığım F P S oyunu olduğu için çok net bir şekilde hatırlıyorum ve ilgimi de çekti. Bu map'i özel olarak bir iki vs ikide denemek ve oynamak isterim. Bu map en azından eğlenceli duruyor. Hani şu an kadarki map tercihlerinden mutluyum. Ee, devamına geçtiğimiz zaman direkt buradan Memento'ya geçiyoruz. Memento'da gene bir tane iki vs iki map'imizden bir tanesi. E, tam ne havası var diye soracak olursanız İspanya'ya gidi, gitmiş görmüş olanınız var mıdır yok mudur bilmiyorum fakat İspanya'da Sevilla diye bir tane şehir var. Ve tam tamına sanki İspanya Sevilla havası veriyor gibi düşünebilirsiniz. Benim gözümü tamamen bu şekilde bir hava veriyor. Zaten bir alter döneminde geçiyor, yani alter ne denilir böyle bir nişan bir düğün tarzındaki bir şeyde geçiyor. Map'in de ayrıntılı videolarını izledim. Özel olarak videoyu koymayacağım. Merak ederseniz oyun içinden siz kendiniz bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Map kötü bir map değil. Hani iki vs iki map'i nasıl olsa maksat iki vs iki oynayan çoğu kişi tryhard oynamıyor ve tamamen takılmak amaçlı takılıyorlar. Devamına gittiğimiz zaman tabii ki de burada e, iki tane yeni casual map'imizi göreceğiz. Terra ile Mills'i. Burada ilk başta Mills'i görüyoruz. Mills'in kendi map'i şahsen beni tam tamam bir Hollanda e, gül çiftliklerine götürdü. Gül ne alaka? Lale çiftliklerine götürdü. Bence kötü bir map değil. Fakat hani casual'a geldiği için ve operasyonla alakalı bir şey gelmediği için benim kafamda çok büyük bir mantığı olmadığını söyleyebilirim. Onun dışında ekstradan bir de Terra var. Terra'yı zaten zamanında Santorini adında bir tane harita vardı. Belki hatırlarsınız, o dönemden e, tanıdık ve mantıklı geliyor olabilir. E, ya totalde kısacası iki tane casual oyun moduna map'imiz geldi. Bir tane Arm Racing'e geldi. Arms Race'e geldi. Bir tane de e, burada iki tane de Wingman'imize geldi. Ve şahsen kötü değil fakat ee, beklenilen güncelleme değil. Anladınız mı? Bu kadar hype, bu kadar fazla leak, bu kadar fazla insanların bulduğu kod, şu gelecek, bu gelecek, şu gelecek, bu gelecek dedikten sonra böyle aptalca bir şeyin gelmesi birazcık insanın sinirlerini bozuyor olabilir. Ama aptalca olmayan tek bir şey var ki o da Skins Monkey'nin kendisi arkadaşlar. Skins Monkey bilmiş olduğunuz üzere özellikle şu buff yüz altmış üçün artık global açık olmadığı bir dönemde global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi olmakla birlikte kolay bir şekilde skinlerinizi değiştirebileceğiniz, takaslayabileceğiniz ve aynı zamanda LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınıza beş dolara varan bir bonus ve gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşe varan bir bonusa sahip olabileceğiniz, bunlarla da yetmeyip günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişlere katılabileceğiniz bir nokta.
Peki diyeceksiniz ki neden güncellemenin adı Real M V P? SkinsMonkey'de video sponsor oldukları için teşekkür ederim. Fakat neden güncellemenin adı Real M V P? Çünkü map'lerle falan hiçbir alakası yok. M V P ekranı değişmiş arkadaşlar. M V P ekranı değişmiş. Bu. Bu yüzden Real M V P. Evet. Ben uykumdan uyandığım zamanki yaşadığım hype'ı düşün. Real M V P. Lan dedim, böyle operasyon adı mı olur? Ne kadar havalı falan yapıyor. Yapıyordum. Twitter'a girdim. Allah dedim, bin belamızı verecek yemin ederim dedim. Olay ne? M V P ekranı değişmiş. Peki nasıl değişmiş? Bunun en azından sizler için oyun içinden bir tane klibini buldum. Sizlere bunu kolay bir şekilde gösterebiliyorum. M V P'yi aldığınız zaman round one altına da M V P böyle gözükecek. Bu. Real M V P. İşte yani güncelleme dediğim böyle olacak. Real M V P yani. Anladınız arkadaşlar. Sistem böyle işliyor. Yani <laughs> çok fazla denilebilecek bir şey yok. Bunun dışında ufak tefek bug fixleri ve e, video settinglerinde güncellemeler var. Burada güzel noktalarımız var. Zaten maplerimizden konuşmuştuk. Maplerimizden mutluyuz. En azından bir şeyler geldi. Ve olur da gelecekte operasyon gelecek olursa ki umuyorum ki yazın artık operasyon gelsin. Oyun oynayalım. Ki hem para kazanalım hem oyun oynayalım hem video içeriği çıksın. Hani her, her şeyi istiyorum. Yatırım yapacağım ya. Volvo para kazandırmak istiyoruz. Bu kadar bir isteğim var ya. Ee, umuyorum ki olur da operasyon gelirse, bir sürü yeni map eklenecekse çoktan Terra Mills, Pool Day, Memento ya da Assembly tarzındaki maplerden bir e, drop havuzu, skin havuzu oluştururlar diye umuyorum. Bir umudum var. Ama bakalım ne olacak ne bitecek onu hiç ama hiç bilmiyorum. Onun dışında e, gameplay'de güzel bir güncelleme geldi. Normalde bilmiş olduğunuz üzere yeni rank sisteminde bir Premier rankınız var. Numarayla geçiyor. Bir de normal klasik rekabetçi rankınız var. Onlar da maplerden maplere göre geliyor. Artık e, sadece iki tane galibiyet aldıktan sonra rankınız belli olacak arkadaşlar. Ve bu yüzden de aslında güzel bir güncelleme geldi. Sanırsam daha önceden beşti. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama ikiye düşürmüşler. Ben şahsen ikiye düşmesinden mutlu olduğumu söyleyebilirim. Hani her map'te rank kasanın çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Ama en azından rankınızı hızlı bir şekilde alabilmek güzel. Çünkü onun rankları böyle birkaç ayda bir resetleniyor. Sezon geçiyor gibi düşünebilirsiniz. Aynı LoL'de olduğu gibi. Bu yüzden unutuluyor. Onun dışında video settingslerde bir sürü şey gelmiş. Özellikle Nvidia ekran kartı kullanan arkadaşlarımız için Nvidia G-Sync ile alakalı bir sürü ee, değişik bir şey gelmiş. Şahsen teker teker hepsini okumak istemiyorum. Fakat en azından önemli olan birkaç tane şeyi okuyabilirim. A M D ekran kartı kullanan arkadaşlarım burayı tamamen geçmesi gerektiğini söyleyebilirim. Ama Nvidia'nın G-Sync ile alakalı birkaç tane optimizasyon ve kullanılamayan e, ayarların bazılarına gittiğini görebiliyoruz kısacası. Mesela burada Laptop Power Saving modu denilen bir şey vardı fakat C S iki ile bu compatible olmadığı için, yani kullanılamadığı için bu artık yok. Ama onun dışında gene e, G-Sync'in farklı teknolojilerinin burada olduğunu görebiliyorsunuz. Ve ekstradan özel olarak Menüdeki F P S yüz yirmiden iki yüze kadar yükseltilmiş. Böylece e, yüz kırk dört hertz monitör ve üstü kullanan arkadaşlar en azından menüyü daha akıcı bir şekilde görebilecek diye düşünüyorum. Onun dışında çok fazla önemli olan bir nokta yok. Özel olarak okumak isterseniz şurada bir tane linki varmış. Bunu unutmazsam açıklamaya koyarım. Buradan da bakabilirsiniz. Onun dışında izlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük benden bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Yarınki videoyla umuyorum ki görüşürüz.